Bir varmış, bir yokmuş. Bir yok olmuş, bir var olmuş. Anka kuşuymuş, küllerinden doğmuş. Masalmış da kahramanı yokmuş. Maskelerin arasında kaybolmuş. Hiçliklerde hiç çokluklar da çok olamamış. Ağlamaya sebep çokken gülmeye sebep bulamamış. Düşmüş, kaldıranı olmamış. Karanlığa ışık, yanına aşık, ekmeğine katık bulamamış. Sazına söz, sözüne saz eşlik etmemiş. İçilen kahveler hatır bilmemiş. Yaş desen kemale ermiş. Niye gelmiş, niye gitmiş? Masalın sonu da başı da bu ya. Bir varmış, bir yokmuş. Ömür dediğin üç günmüş.